Pıtıraklara ekin çemberlerindeki işaretlerden vermişler. Baksanıza. Ben fark ettim. Bak hepsi yatmış. Bakın şöyle göstereyim. Mesela şurası yatmamış. Çok zor belli oluyor kameradan. Çözünürlüğün çok yüksek olması lazım. bin seksen p'de. Bakın örneğin. Şimdi burası bak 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 bak. Burası düşmemiş, gördünüz mü? Bak burada ayakta mesela şu güneşi arkama alayım. Burada bir işaret var. Bir şey yazmışlar buraya. Ekin çemberlerindeki işaretler burada da var. Heh, şimdi belli oluyor mu daha çok? Evet. Bakın normalde bizim pıtıraklar şöyledir. Hepsi dik dik olması lazım. Bakın. Ama burada hepsi yatılmış. Ve yatmayan yerler var. Baktım buradan bir şey mi geçirmişler diye. Hayır. Burada öyle. Örneğin şimdi burada bir yaz, bir sembol var da neyin sembolü ama? Bir drone gelmesi lazım buraya. Evet. Bakın. Örneğin şurası üçgen kalmış. Bak mesela ben nasıl göstereceğim şimdi. Bak şurası açık üçgen kalmış. Ve nasıl yatmışlar bakın. Şöyle yatmış. Bak. Böyle buraya kadar bak buradan böyle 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 gelmiş. Bakın gelmiş. Fakat bunlar ayakta. Bunlar dik. Bir drone gelmesi lazım buraya. Burada bir işaret bırakılmış. Bir temas var burada. Bak nasıl bitmiş. Bak buraya gelmiş. Buradan böyle yatmış yine. Burada yok. Bakın şurada örneğin. Şurası. Orası yatmamış. Hanginize uğraşacağım ben şimdi, kime uğraşacağım ya? Burada işaret var ya. Başka nerede var ki acaba? Şöyle. Bu bizim köylülerin yapmış olduğu bir işaret değil. Daha ileride de var herhalde. Ya içinden geçiyorum. Geçmek zorundayım çünkü. Şimdi başka ne olmuş? Buradan böyle yatmış. Şuradan şöyle gelmiş. Yani bunun üstünden bir şey geçtiyse zaten diyelim ki sürüldü. Bir ağaç diyelim ki mesela çekildi. Ama bu şekilde olmaz. Şurası muntazamlı gidiyor. Şunlar hep ayakta. Öyle öyle gitmiş. Ve aralarda ve yani o kadar çok muntazam ki sanki tarakla taranmışçasına. Burada bir işaret var.
Bizimle iletişime geçmeye çalışıyorlar bence. İleride de var. Kime göndereceğim ben bunu ya? Su geliyor. Bu set yükseliyor. Su set yükselmeden yukarıdan bakılması lazım buna. Sonlandırıyorum videoyu. Evet. Bakın şimdi neden ben buna... Şimdi dikkatli bakın. Bunun dışarıdayken bir temasla yapıldığı çok belli. Şu mercekte şey olmasın. Heh. Bakın bu nasıl olabilir peki? Dönmüş, dönmüş ve burada kalkmış. Bakın nasıl iç içe geçmişler. Bakın. Bakın. Ondan sonra şuna bakın. Bakın, iyi bakın. Şuradan şöyle geliyor. Geliyor, toplanıyor bakın. Şuradan toplanmış. Sanki tarakla taranmışçasına. Buradan böyle geliyor. Oradan böyle gelmiş. Burada toplanmış. Bakın. Bunu bizim yapmamız mümkün değil. Buradan böyle gelmiş. Buradan bak bakın buradan böyle yapmış. Buradan böyle yapmış. Ve bakın. Bakın bakın. Bakın bu bu tarafa yatmış. Bakın bu bu tarafa yatmış. Sonra bak. Şuradan bak şöyle iz gidiyor bak. Şuradan şöyle oraya iz gidiyor. Tamam mı? Bakın izlere. Şurasından şöyle gidiyor. Şurasından şöyle gidiyor. Gerçekten burada olmuş yani, ben yanlış görmüyorum. Birisinin gelmesi lazım. Buraya drone gelin. Bunun çekilmesi lazım. Yukarıdan bakmamız lazım buna. Şuna bak. Her, hepsi ne kadar muntazam yapmış. Bakın. Bakın size on santim yukarıdan gösteriyorum. Bakın. Burada bir temas var ya. Şu anda zaten gün ışığı açısıyla belli olacak. Bakın.
Evet. Köyümüzde dünya dışı, gezegenimizin dışından bir medeniyet mi artık uygarlık mı? Bu kes... Şuna bakın. Şu, şu nasıl bakın? Vay. Acaba hangi dil? Türkçe konuşmuyorlar işte. Bu dille konuşuyorlar. Şuradan da başlamış. O kadar keskin ki. Şuradan şöyle gelmiş. Şöyle gelmiş. Şöyle. Şöyle bir yapmış. Bunu burada almış. Bunu burada yuvarlamış. Döndürmüş. Bunu bu tarafa yatırmış. Bunu bu tarafa yatırmış. Kaydediyor muyum ben bu arada? Evet, kaydediyorum, tamam. Hangi açıyla alsam daha başka? Tanımsız diyoruz değil mi şimdi biz buna? Bir tanımı yok. Bak daha geniş etrafta daha var. Var daha. Demek ki ya ortada oldu mu acaba? Burası, şuna bak. Bu, bu bir kanıt. Hele bak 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 bak. Bak gördün mü? Bak. Pıt, bak şimdi. Madem buradan bir araç geçtiyse bu araç şimdi bu pıtır, bak şunlara yıkması lazımdı şu ayaktakileri, tamam mı? Ama bak. Bak ama şuradan sanki bir şey gelmiş üstüne konmuş böyle gitmiş bak. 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 Oh. Bunu YouTube'a koyacağım. Umarım YouTube bunu. Umarım yapay zeka bunu. Çok insana önerirsin. Bak. Şu taraftan daha şöyle şöyle geliyor bak. Kademeli kademeli bak. Bak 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 bak. Bak. Olmuş durmuş, olmuş durmuş, olmuş durmuş. Olmuş. Oradan şey yapmış. Daha bu tarafta suyun... Kim bilir ne zaman oldu bu ya.
Hadi şu bak. Bak şu belli. Şu traktörün izi. Bak. Şu traktörün izi. Ona bir şey demiyoruz. Ama bunlar traktörün izi değil arkadaş. Bakar mısın? Bunları böyle bukle bukle yapan ne oldu? Bak. Buradan böyle süpürmüş. Toplamış. Bak bırakmış. Bak. Yani şu pıtırağı bu şekilde böyle yatırmak mümkün değil. Nasıl da birbirine kenetlenmişler. Nasıl düzgün. Ve aa bak mesela örneğin. Bunlar üstünden ezilseydi bu pıtıraklar niye düşmedi? Bu yapraklar niye kırılmadı? Bak. Bu yapraklar niye kırılmadı? Bunun böyle un ufak un ufak olurdu. Yani üstünden sert bir ağır cisim geçse, tamam mı? Bunlar patır patır dökülür. Patır patır dağılır bunlar. Şuraya bak. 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 Şuna bak. Bak ne kadar güzel bak, muntazam. Bak. Belli oluyor değil mi bak. Ama bak bu kalkmış. Ve şöyle bir şey var. Bakın. Gördünüz mü? Bunların hiçbirisi de şey olmamış. Kırılmamış. Ama bunlar yatabilmiş. Bunlar böyle yatabilmiş. Yatmış. Fakat hiçbir tane pıtraklarından düşmemiş. Bakın pıtrak da hala duruyor bak bak. Bak ben yoldum bak. Bak. Ben kesin kanaat verdim. Kesin. Kesin burada bir teknoloji ile yapılmış var. Evet bir tane daha. Burada burada işaretler var. Bu işaretleri bozmadan gitmeye çalışıyorum ben. Çıkmaya çalışıyorum şimdi buradan. Bize ne anlatmaya çalıştınız, anlatmaya çalışanlar. Türkçe konuşsaydınız olmaz mıydı? Bakın bizim yaşadığımız gezegende Türkçe denilen bir dil var. Türkçeyi de yapabilir. Şuraya bir alfabeyle yazabilirsiniz anlatmak istiyorsanız. Bize ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Neyi anlatmaya çalışıyorsunuz bize? Bu video, bunu da sonlandırıyorum. Bunların ikisini birleştirip yayınlayacağım. Kardeşim de geliyor. Bizim koyunlar geldi. Davar var bizde. Bunu, bunu yayınlayacağım. Bunu yayınlayacağım. Bak. Buraya da olmuş. Bak. Buraya da olmuş. Görüyor musun?
Buraya da olmuş. Gelin buraya, buraya gelin. Gelin, gören gelsin. Elinde drone'u olan gelsin. Bunu, bunu YouTube yayınla, YouTube. Algoritma. Hoşça kalın.